Burdur'un Bucak ilçesinde yaşayan 13 yaşındaki Kadir Buğra Çalışkan, geçtiğimiz yaz döneminde ilk olarak kiraz satışıyla ticarete başladı. Ardından bu yaz döneminde kuzeni ve amcasıyla birlikte ürettiği dekoratif ve kullanışlı ürünlerin satışını yapmaya devam etti. Kadir Buğra Çalışkan girişimciliğiyle yaşıtlarına örnek teşkil ediyor. Burdur'un Bucak ilçesinde yaşayan Ertuğrul Gazi Ortaokulu 7. sınıf öğrencisi Kadir Buğra Çalışkan, girişimcilik ruhuyla yaşıtlarına örnek teşkil ediyor. Tahta parçalarını işlemden geçirerek farklı ürünler yapan ve bunları Üçgen Kavşak yakınındaki Arzuhalci'de kurduğu standta satışa sunan 13 yaşındaki Buğra Çalışkan, geçen yaz ilk olarak kiraz satışıyla ticarete başladığını, bu yaz tatilinde de dekoratif ve kullanışlı ürünler yapıp satarak zamanını değerlendirdiğini ifade etti. Evlerinde bulunan küçük atölyede amcası, kuzeni ve kendisinin ortak çalışmasıyla tahta parçalarından kullanışlı ürünler yapan Çalışkan, bu işi severek yaptığını ve okul harçlığını kazanma amacı taşıdığını belirtiyor.
3 kişi yapıyoruz. Birincisi amcam, kuzenim ve ben yapıyoruz. Ve bunları kendi evimizin atölyesi var. Küçük bir atölye. Orada yapıyoruz. Her türlü malzeme var orada. Yani işte iş burada bitiyor. Öncelikle okul harçlığımı biriktirmek istedim burada yaparak. Daha öncesinde bir kiraz satış girişiminde bulundum. Ve bu gayet güzel gitti o iş. Ve ben dedim ki amcamgil ürün yapıyormuş. Ve işte ben de kuzenlerime dedim ki hadi bunu bir işe dönüştürelim, birlikte satalım dedim. Severek yapıyorum.
Öğleye kadar satış yapan, öğleden sonra Kur'an kursuna giden Kadir Buğra Çalışkan, kurstan geldikten sonra yine tezgahının başına geçiyor. Ticaret merakı ve girişimcilik ruhuyla yaşıtlarına örnek olan Buğra Çalışkan, anahtarlık, telefon tutucu, nihale, mumluk, kalemlik gibi ürünleri nasıl yaptığını, üretim aşamasının hayli zahmetli olduğunu anlattı. Yapım aşamasında mutlaka eldiven ve koruyucu gözlük kullandığını belirtti.
Üretim aşaması bayağı zor. Yani önce keserle bir kütüğü ayıracaksınız. Sonra şurayı ayıracaksınız ve önce burayı iyice bir zımparalamanız lazım. Ve ortadan bir mumun geçebilecek kadar bir delik açılması lazım. Delik açılmazsa olmaz. Gelelim şimdi öbürüne. Bu iş bayağı bir zor, bu işçilik. Bunu da kütükten kesiyorsunuz. Bir tane makineden döndürüyorsunuz bunu. Ve fazlalık yerlerini alıyorsunuz kütükten. Kütükten şöyle çıkıyorsa şuralarını inceltmeniz lazım. Ama tabii inceltirken de doğru düzgün yapmanız gerekir. Yani eğer bir şeyde yanlış yaparsanız bunun ölçüsü, cismi, her şeyi bozulur. Eldivenleri giyiyoruz ve koruma gözlüklerini takıyoruz mutlaka. Kesinlikle öyle çıplak yaban elle yapamazsın bunları. Kesici bir alet eline geldi mi zaten her yerin kesilebilir ve tehlikeli de olabilir. Bu 10 lira, indirim yaparız.
Bu 20 lira, şu 40, 50, şunlar 15. Tabii iki tane alırsan 25 yapıyorum bunda. Bu 25, bu çünkü kalın olduğu için. Şu da 45. Ama bunda da indirime açız. Tokalarımız vardı şurada. Şunlar da 5 lira.
Onları da mı sen yaptın peki?
Hayır, bunları babaannem verdi bize, örüyor. O kendim dikiş makinesinde dikiyor. Öyle. Ve yani burada 12'ye kadar açayım her gün. 12'ye kadar açayım ve kuzenimle satış işini yönetiyoruz genelde.
Yaz tatili sürecinde vakitlerini boş geçirmemeleri konusunda yaşıtlarına da tavsiyelerde bulunan genç girişimci Kadir Buğra Çalışkan, gelecek hayatında meslek seçiminin avukatlık ya da gıda mühendisliği üzerine olabileceğini aktardı.
Öncelikle bir düşüncem var. Önümde iki tane meslek seçeneği var. Biri avukat ya da gıda mühendisliği. Ya ileride böyle çok ticarete girmemeyi düşünüyorum. Ben böyle idari hukuk okursam yani böyle mahkemeler yapabilirim.